Aslanın kuzuları, gecenin yıldızları.
Beni biraz kızdırdı. Habersiz yaptı onları.
Çup çop çup ne biçim yeriz ula? Ayıp değil mi? Ağzı yum da hele canı çeken olur. Hiç demir misin ulan? Ben kimse görür ayıptır ula. Sen açsın ola ki, ha? Sana da veren biraz. Yok ol başımdan. Ne acı ama. Beni yukarıda AHISKALI'dan hinkal edirdiler. Ya sen ne zannediyorsun? Ama biraz kuru ver, ne olur bir şey olmaz. Hinkalın üstüne iyi gider. Sahipsizim de ola ben. Yaşayacak yerim yok, yurdum yok, kapılarda sürünüyorum. Ama dert etme ola. Haydi biz de yaşayak. Yukarıda ana baban izin vermez ola, nereye götürüyorsun sen beni? Orasını sen bana bırak, ha? Bırak sen bana, görürsün. Aha! Vay topraklar. Ne kokuyor o, sen mi osurdun? He? Sen mi osurdun diyorum, ne koktu bura? Hı. Pisik bir şeydir karı. İsteme pisik pisik ya, sıçacak her tarafa işeyecek. Ne edeceğiz biz o pisikine ya? Ya işe yarar karı, ne diyorsun? Sıçan tutar. Pisiktir sonuçta ya. Ne sarsak karısın sen kız. Sensin sarsak. Ben sarsak değilim, sensin seme. Semesin sen. Ha? Sen seme değilsin. Ne? Ben mi seme değilim? Ben semeyim. Ben. Uy, ne diyorum ben ya? Neyse kız. Bir yaşasın bakak nasıl olacak. Çok yirmi, az yirmi. Ondan sonra düşünürük. Tamam karıcığım. Hmm. Ee, babacığım biz düşündük. Evet, biz düşündük, taşındık pisiğiyle sizden uzaklaşacağız. Gideceğiz, köyde yaşayacağız.
Fıstık eker bulandı. Ha? Baba, ben artık büyüdüm. Beni düşünmeyin. Pisik de yanımdadır. O var iken bana bir şey olmaz. O çok iyi bir pisiktir. Onunla yaşayacağız. İkimiz. Bizde metre var mıydı ola? yüz metre sonra köymüş. Ne metresi var metre unuttum.
Привет, ребята! Туристы, что ли? Откуда? Из города, что ли, ребята, а?
Ha şimdi bir çeviririm kulağın dibine, görürsün sen. Rusların iti misin lan sen? Sık, sıkıntır. Ben söyleyeceğim, sen sus. Belki Rusların ne bil. Sen Rusların iti misin?
Yok yok, ne Rus'un iti? Ben Rusların içinde yaşıyorum.
AHISKALıyım, yavrum AHISKALIdır. AHISKALıysa niye AHISKALIca söylemiyorsun?
Ben ne bileyim, ben sizi gördüm, taş vurdum. He. Ben ne bileyim ki siz Rus değilsiniz, turistlere benziyorsunuz.